Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı Özel Okulları öğrencileri iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına coşku dolu bir törenle merhaba dedi. Yeni eğitim öğretim yılının başlaması dolayısıyla ANKÜ Okulları bahçesinde üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, vakıf ve okul yöneticileriyle ailelerin katılımıyla tören düzenlendi. Tören, öğrencilerin büyük bir heyecanla alandaki yerlerini almasının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Rektör Ünüvar konuşmasında iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının öğrenciler, öğretmenler ve ülkemiz için hayırlı olması temennisinde bulundu. Eğitimin bir toplumun geleceği için en önemli yatırım olduğunu ifade eden Ünüvar, bir toplumun, bir ülkenin, hatta insanlığın gelişimi için eğitimin son derece önemli olduğunu vurguladı. Ünüvar, toplumların kendi geleceğine olan inancını eğitime verdiği destekle görmenin mümkün olduğunu kaydetti.
Çok sıcak bir yazdan sonra çok serin bir Eylül gününde açıyoruz. Ama okullarımızın sıcaklığı gerek bu sene başlayacak çocuklarımızla, gerekse kıdemli öğrencilerimizle ve öğretmenlerimizle inşallah sımsıcak olacak.
Okullar Genel Müdürü Seda Yıldız da ANKÜ Okulları'nın Ankara Üniversitesi'nin akademik ve bilimsel desteğiyle her geçen gün büyüdüğünü ve güçlendiğini ifade etti. Konuşma sonrası öğrenciler Rektör Ünüvar'a çiçek takdim etti. Tören, ANKÜ Okulları Halk Oyunları ekibinin gösterisiyle devam etti. Daha sonra öğrenciler birinci sınıftan başlamak üzere alkışlar eşliğinde sınıflarına uğurlandı. Rektör Ünüvar sınıflardan birini ziyaret ederek öğrencilerle tek tek sohbet etti. Program günün anısına fotoğraf çektirilmesiyle sona erdi.